Yüreği olan aciz ve çaresizlerin vakfı Darülaceze. Özürlü çocuğu olan çaresiz annelerin gözyaşlarını silerken içimizdeki sızı Darülaceze. Çocuk ruhlu gençler bizden oyuncak beklerken, bez yıkamaktan elleri yıpranmış anneler bizden bez beklerken, bakım evine sığınmış şizofren hastalar bizden şefkat beklerken, içimizdeki sızı Darülaceze. Gıda dağıtırken, oyuncak dağıtırken, minicik yüreklerin bayramlıklarını giydirirken, hasta evlerinde moral olurken, muhtaç hastaların saçlarını tararken, hele de bir aileyi diğer bir aileye zimmetlerken, içimizdeki mutluluk Darülaceze.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bu anlamlı konuşmadan dolayı, sağ olun.